Dünya üzerinde bulunan bazı devletlerin geçmişten beridir gerçekleştirmek istediği toprak büyüklüğüne ulaşma hayalleri var. Bu devletlerden ilki İsrail. Suriye, Irak, Ürdün ve Lübnan'ın tamamını kapsayan, Batı İran, Mısır'da Sina Yarımadası ve Türkiye'nin doğusunu içine alan topraklar vaat edilmiş bölgedir. İsrail halkının deyimiyle vaat edilmiş topraklar bu hayalin sloganıdır. Yahudi inancına göre Tanrı Yehova tarafından Yakup'un oğullarına vaat edilmiş bölgedir. Tevrat'ta Kenan diyarı olarak da geçmektedir. İsrail tarih derslerinde bu konu üzerinde sıkça durulmaktadır. Bir diğer devlet ise Türkiye. Güneyde Halep, Musul ve Erbil, doğuda Nahçıvan ve Batum, batıda ise Selanik illerini içine alan genişleme projesidir. İlk kez bin dokuz yüz yirmi yılında Erzurum Kongresi'nde bahsedilen Misak-ı Milli bu projenin adıdır. Diğer bir devlet ise Yunanistan. Projeye göre bütün Trakya, Çanakkale, İzmir ve Muğla Yunanistan'a bağlanmalıdır. Yunan projesinin kod adı Megali Idea'dır. Bizans tekrardan canlandırılmak istenmiştir. Başka bir devlet de Ermenistan. Projesi Trabzon, Erzurum, Van, Nahçıvan ve Karabağ'da kapsar. Gerçekleştirmek istediği hayalin halk arasındaki adı Büyük Ermenistan'dır. Bu harita bin sekiz yüz doksan yılında kurulan Taşnak Partisi tarafından çizilmiştir. Kıbrıs adasında iki devlet bulunmaktadır. Biri Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, diğeri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olmak üzere. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin amaçları arasında Kıbrıs Rum Cumhuriyeti isminde birleşik bir devlet kurmaktır. Böylece bölgedeki tüm doğalgaz kaynaklarına tek başına sahip olmak istemektedir. Gürcistan'ın hayali ise diğer devletlere göre biraz farklı. Rusya desteğiyle bağımsızlığını kazanan Abhazya ve Güney Osetya devletlerini yeniden ele geçirmek istemektedir. Yani amacı toprak bütünlüğünü yeniden sağlamaktır. Şimdi biraz da Asya taraflarına gidelim. Tayvan'ın amaçları arasında Çin'in bütün topraklarını ele geçirerek kontrol etmek gibi bir proje bulunmaktadır. Güney Kore'nin ise Kuzey Kore topraklarını da içine alacak şekilde tek bir Kore Cumhuriyeti kurmak hedeflenmektedir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.